Merhaba arkadaşlar, Sözcükte Anlam 9. derste karşınızdayım ve konumuz dolaylama başlığı. Önemli bir başlık, ÖSYM'nin sevdiği bir başlık. Hemen bakalım. Dolaylama bir sözcükte belirtilebilecek bir varlık ya da kavramın birden fazla sözcükte karşılanmasıdır. Bakın şimdi takımımız ünlü file bekçisiyle anlaştı. Biz futbolda file bekçisi dendiğinde kalecinin kastedildiğini biliyoruz. Dolayısıyla kaleci yerine bunu kullanmak bir dolaylamadır. En güzel günlerini Yeditepe'li şehirde geçirdi derken bu önemli arkadaşlar. Bence ÖSYM bunu sorabilir. İstanbul hakikaten Yeditepe üzerine kurulduğu için Yeditepe'li şehir diye anılması bir dolaylamadır. Yine diğer dolaylama örneklerimize bakalım. Bacasız sanayi turizm, atasporu güreş, hayat arkadaşı eş, Ege'nin incisi İzmir, ana vatan Türkiye, yavru vatan Kıbrıs, derya kuzusu bunlar derler mesela satış yaparken balıkçılar. Balık yerine kullanılır. Büyük kurtarıcı ya da ulu önder Atatürk yerine kullanılıyor. Peki beyaz altın pamuk, altın bilezik meslek. Yani derler ki sen altın bileziğini taktın. Yani bir diploma aldın, bir meslek sahibi oldun vesaire. Efeler diyarı Aydın, ormanlar kralı Aslan, sanat güneşi Zeki Müren, meşin yuvarlak ise futbol topuyla ilgili kullanılan yaygın dolaylamalardır arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Videolarımızın devamı gelecek. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kolay gelsin gençler.